Herkese merhaba. Bugün sizlerle yine beni çok heyecanlandıran bir açılışla birlikteyiz. Ee, Bunnycorn, Duru'nun Bunnycorn Surprise adı verilen böyle bir kutusunun açılışını yapacağız bugün. Ee, içinde dört tane sürpriz olduğu söylüyor. Şurada yazdığına göre de bir yumurta, bir bunnycorn, bir koleksiyoncu rehberi ve üç tane de çıkartma varmış. Ee, yani açıkçası bayağıdır görüyordum büyük marketlerde ve çoğu oyuncakçıda olan bir sürpriz yumurta ya da sürpriz kutu diyeyim. Ee, almak istiyordum, bir tane açmak istiyordum. Kısmet bugüneymiş. Ve içinden ne çıkacak bilmiyorum. Yani e, altı böyle seri iki olduğu söylüyor. İçinde böyle altı tane altı taneyi topla diyor çünkü. altı farklı tavşandan biri çıkacak. Ama hangisi çıkacak ya da burada böyle beyaz kuyruklu olanı var burada. Hani o belirleyici bir şey mi? Gerçekten bilmiyorum. Ee, o zaman hazırsanız bakalım, açalım ve bizi neler bekliyor görelim. Evet, zaten burada belirtmiş. Buradan açın demiş. Biz de oradan açmaya başlayalım. Unicorn'u. Evet, açalım bakalım. Bizi nasıl bir bunnycorn bekliyor. Ay! <laughs> Ay çok tatlıymış. Ay çok sevimli ya. Bu kadar tatlı beklemiyordum açıkçası. Şöyle. Ay. Ya çok tatlı. Ay çok tatlıymış hakikaten. Hmm. Evet. Şöyle kutumuzu artık buraya koyabiliriz. Hemen bakalım, bu sanırım koleksiyoncu rehberimiz. Ay şöyle yerleştireyim. <laughs> Bize çıkan bu oldu.
Evet. Ay bakalım. Yani şununla şunun zaten pembe gibi kuyruğu değil mi? Evet, bize radish çıktı. Bunu artık tikleyebiliriz. Ee, şöyle göstereyim. Diğer Bunnycorn'larda böyle. Yani dediğim gibi mesela hani kuyruklardan e, şey yapmak istedim. Çünkü görünüyordu bildiğiniz gibi. Gördüğünüz gibi. Ben beyazdı. Ee, mesela şu farklı, bu farklı. Yani öyle de anlaşılabilir mi acaba diye düşündüm. Ama tabii aynı olma ihtimali de var. Hani şunlar beyaz görünüyor. Benim gözlemlediğim. Bakalım. Burada da sanırım çıkartmamız var. Aa, bu bizimki. Bu Pom'un. Bu Radish bizimkiydi. Ve Springer'ın galiba, evet. Böyle çıkartmaları çıktı. üç adet. Evet, dediğim gibi bunlar mesela beyaz ama şurada bunun kuyruğu pembe. Böyle yavru ağzı gibi. Evet. Çıkartmamız. Böyle kabı. Evet, ilk açılışımızdı bu Bunnycorn'dan. Zuri'nin Bunnycorn'unun yaptığımız ilk açılışıydı. Bu boyutunun. Bunlar bir de boyut boyut. Bu hani orta boy mu bilmiyorum ama seri iki yazıyordu üzerinde. altı tane Bunnycorn'dan böyle ilk sıradakiyle başladık. Bakalım, umarım böyle tikleye tikleye devam ederiz. Evet, yani çok sevimliymiş. Ben çok mutlu etti. <laughs> Yani görmek bile çok hoşuna gidiyor insan. Zaten yumuş yumuş çok tatlı bir peluş. Evet, ben çok keyif aldım gerçekten. Çok sevimli bir Bunnycorn'umuz oldu. Böyle bir yeni bir koleksiyon dalı daha açılmış oldu <laughs> önümüzde. Bakalım buna da umarım devam edebiliriz. Evet, şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.